Bahar, sen iyi misin?
Berat, sen mi söyledin ha?
Yemin ederim ben söylemedim.
Peki nereden öğrendi Kerem'in sevgilim olmadığını?
Yolda görmüş galiba. Kerem'le konuşmuş, o söylemiş.
Şunları içelim de içimiz ısınsın. Bahar, iyi misin kızım?
İyiyim anne. İyiyim.
Bahar, eğer Kemal'se istersen ben...
Yok. Ben konuşurum. Kemal, yeter artık. Kaç defa söyleyeceğim sana? Başkasını seviyorum ben, tamam mı?
Kerem'i, öyle mi?
Evet, Kerem'i. Niye ısrar ediyorsun ki? Daha neyi merak ediyorsun hem?
Merak ettiğim bir şey vardı. Onu da Kerem cevapladı.
Üzgünüm Bahar. Bahar. Özür dilerim. Mecbur kaldım. Bu herif bela. Bırakmadı yakamı.
Ne yapmaya çalışıyorsun Kemal'e? Söylesene. Derdin ne senin?
Ne yapmaya çalışıyorum öyle mi? Seninle konuşmaya çalışıyorum Bahar. Derdim bu işte. Anlat hadi. Seni o kızla gördüğümü söyle.
Bilmiyordum Bahar. Üzgünüm.
Anlattığın hiçbir şeyden haberi yok. Neden Bahar? Bu oyun bitsin artık. Söyle neden?
Bitsin mi Kemal'e? Oyun bitsin mi istiyorsun? Tamam o zaman. Bitsin. Evet Kemal. Sana yalan söyledim. Çünkü sen de bana yalan söyledin. Hatta senin söylediğin her şey yalan Kemal.
Ne?
Kemal. Seninle ilgili her şeyi öğrendim ben.
Bahar. Üzgünüm. Ben artık gideyim. Tekrar özür dilerim.
Kemal, benim seninle konuşacak başka bir şeyim yok. Sen de git hadi. Kendini de beni de daha fazla rezil etme.
Bahar, açık konuş.
Seninle ilgili her şeyi öğrendim diyorum. Daha ne kadar açık konuşabilirim ki? Peki. Bizi biraz yalnız bırakın anne.
Seni dinliyorum.
Hala bilmemezlikten geliyorsun öyle mi? Belki de yalanları ne kadar öğrendiğimi merak ediyorsundur ha? Tamam öyleyse.
Bahar.
Söylesene Kemal'a. Söylesene. Baban nasıl? Marangozhane ne alemde ha? Baban çok çalışıyor olmalı. Çünkü marangozluk yaparak o koca villaya sahip olmak çok zor.
Berat. Otur oğlum, paylaşsınlar kozlarını.
Ankara'nın sayılı zenginlerinden. Cemiyetin tanınmış ismi Osman Kozan marangozluk yapıyor. Duy da inanma.
Bahar, izin ver. Ben
Evet sen. Osman Kozan'ın küçük oğlu. Mehmet Kemal Kozan. Yazık. O kadar servet. Ama küçük oğlu dolmuşçuluk yapıyor.
özür dilerim. Söyleyecektim.
Ne zaman Kemal'a? Ne zaman söyleyecektin? Bir sözün oldu ne zaman söyleyecektin bana? Handan'dan ne zaman bahsedecektin?
Özür dilerim. Dinle beni ne olur.
Senin karşında aptal yok artık. Osman Kozan'ın küçük oğlu. Gönül eğlendiriyormuş meğer. Söylesene Kemal'a. Çok eğlendin mi?
Bahar.
Eğlenecek başka bir şey bulamadın mı Kemal'a? Başka bir şey bulamadın mı? Kendi dünyanızdaki oyunlar artık seni kesmiyor mu? Canın sıkıldığında yoksul mahallelere gelip eğlence mi arıyorsun?
Suçumu affettirmez biliyorum. Ama yalan söyledim. Sebebi de...
Sebebi de benim aptallığım tabii. Ama ben ne ilkim ne de son. Canın sıkıldığında macera arıyorsun sen. Handan da katlanıyor buna. Hevesini aldıktan sonra ona geri dönüyorsun. Söylesene Kemal. Öyle mi?
Yeter. Dinle dedim Bahar.
Kemal, defol git buradan. O kadar aptal değilim. Bir daha inanmam sana.
Yeter. Dinleyeceksin beni. Sen söyleyeceklerini söyledin, sıra bende.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Üşüdüm. Eve girmek istiyorum. Ya ne yapıyorsun sen? Ucuz numaralarını kendine sakla sen.
Uzun sürdü. Gittiler mi ki?
Buradalar.
Beni aptal sanıyorsun. Bir kere inandım sana. Ama bir daha asla olmayacak Kemal.
Bahar. Ben sana her şeyi söyleyecektim. Ama yapamadım. Seni kaybetmekten korktum. Kaybettim de zaten. Öyle mi? Her şeyi anlatsaydım ta başında. İlk tanıştığımız gün. Hani senin paranı çaldılar. O gün söyleseydim
İnanmıyorum. Parayı da sen verdin demek. Ya inanmıyorum sana. Nasıl yaparsın bunu ha? Söylesene. Nasıl yaparsın?
sokağa atmalarına göz mü yumsaydım?
Merak etme. Paranı alacaksın.
Bahar. Bir kere söyledim işte. Sonra senden kopamadım. Buraya gelmeden duramadım. Sevdim seni.
Kemal, Handan'ı sevdiğin gibi mi sevdin beni ha? Onu sevdiğin gibi mi sevdin?
Handan'dan ayrılmak istedim. Bahar, inan bana. Ben seni seviyorum. Handan'la ayrılmak istediğimi konuşmaya çalıştım. Ama zor günler geçiriyordu.
Kemal yeter. Kemal yeter artık.
Bahar! Biliyorum. İnanması zor. Handan'la konuşacağım.
Kemal, boşuna nefesini tüketme sen.
Bahar. Seviyorum seni. Beni affet.
Bir nişanlın var. Yakında evleneceksiniz. Ama sen beni seviyorsun öyle mi? Ha? Git buradan Kemal. Git.
Vazgeçmeyeceğim Bahar senden. Ne gerekiyorsa yapacağım. Vazgeçmeyeceğim.